Cümleten selamünaleyküm diyorum. Sayın e, İl Başkan Yardımcım, Milliyetçi Hareket Partisi'nin, AK Parti'mizin Milliyet, e, İl Başkan Yardımcıları, Sayın Genel Sekreterim, Daire Başkanlarım, muhtarlarım, e, Sarız'ın e, değerli insanları, vatandaşlarımız, bugün bir e, sürecin e, sonuna doğru gelmek üzereyiz Allah izin verirse. Sarız ve Dallıkavak merkezleri olmak üzere iki tane cemevimizin e, projelerini uzun soluklu bir süreçten sonra bu hale getirdik. Allah izin verirse de kısa bir süre içerisinde de bitirip insanlarımızın inançlarını burada gerçekleştirmesi noktasında hizmetlerine sunacağız. Bu üç günlük, beş günlük oluşturulan e, bir süreç değil. Gerçekten mesafe kat edilmesi gerekirken e, arsa temininde olsun, proje teminlerinde olsun birçok e, zamanı ve e, ekonomiyi kolladık. E, ne diyeyim yani bir sürü zaman ve paraya ihtiyacımızın olduğunu biliyorduk. Bu süreç içerisinde bu katkıyı sağlayan Büyükşehir Belediye Başkanımız, Memduh Başkanım, ilk günden beri bu süreci dört yıl içerisinde yürütüyoruz. Bugüne has bir şey değil. Belki denilebilir ki seçim atmosferine geliyoruz. Nereden çıktı bu denilebilir. Öyle bir şey yok. Biz bu süreci dört yıl içerisinde yürütüyorduk. Keşke yap, bu cemevlerimiz yirmi yıl önce yapsaydı, otuz yıl önce yapsaydı veya da elli yıl önce, öncesinde yapılmış olsaydı da başka şeyleri bugün yapmış olsaydık. Ama bu bir ihtiyaçtı. Bu ihtiyacı gördük. Alevi vatandaşlarımızın, Alevi köylerimize gittiğimiz her atmosferde, her ortamda bunun bir ihtiyaç olduğunu, arsa temininin olmadığını ve Sarız merkezde bir cemevinin olmadığı konusunda hep serzenişler işittik. Vatandaşımızdan bu doğrultuda hep isteklerde bulunuldu. Bu isteklerimiz peşine düştük. Sonuç olarak dört yıl öncesinden başlattık. Kamulaştırma ile ilgili arsalar aradık. Ama bulamadık. Sarız'daki imar sorunlarımızdan dolayı bir cemevi mekanının oluşturulabileceği, ibadethanenin oluşturulacağı bir mekan bulamamıştık. Sonra belediyemize ait bu arsayı temin ettik. Biz gururla da söyleyebiliriz buradan, vatandaşlarımızı özellikle buradan ifade etmek istiyorum duymalar açısından da. Türkiye'de Büyükşehir Belediye'mizin e, imar komisyonlarından bu e, Cem, Sarız, özellikle Sarız Cemevi'nin e, inşa edileceği, imal edileceği mekan Türkiye'de ibadethane olarak, cemevi ibadethane olarak imara işletilen tek yer olarak da gurur duyuyoruz bununla da. Ve bu halka da bunu hediye ettik. sekiz ay içerisinde cemevlerimiz bitmiş olacak.
Bu süreç içerisinde bize, yani biz teknik olarak birçok şeyleri yaptık. Nurettin abi de burada şahittir. Nurettin Kocabay kıymetli büyüğüm, abim olur. Ee, Kırsal Hizmetler Daire Başkanı'na da sık sık bu işi koordine ettik. O bu işin mimarlarından Memduh Başkan'ın talimatıyla gerçekten kendisinin emeği ve e, az edilemez, e, azımsanamaz bir emeği vardır. Burada da huzurunuzda Memduh Başkanımıza sağlamış olduğu ekonomik destekten Sarız Belediyesi'ne, teknik ekibine, yani bizimle bizlerle beraber bu işi yürüten kardeşlerim çok emek sarf ettiler. Engellemelere maruz kalındı. Ötelek, ötekileştirilmesi istendi ama bunların hepsini bizim teknik ekibimiz sağ olsunlar başardılar. Memduh Başkanım da ekonomisi, teknik kısmını, imar kısmını tamamladıktan sonra ekonomik bizim hiçbir sorunumuz yok. Biz onun ekonomisini sağlayacağız, o cemevlerini Sarız'da inşa edeceğiz diye bizim arkamızda durduğu sürece de biz onun e, hevesiyle de mutluluğuyla da devamlı işimizin peşinde koştuk ve bu güne getirdik. Sarızlı vatandaşlarımıza, yani bu Alevi, Sünni herkesin kullanacağı bir cemevi burası. Yani böyle e, cami neyse cemevi de aynısı. Biz o mantıkla bakıyoruz. Ee, aynı şekilde Büyükşehir Belediye'mizin katkılarıyla e, Dayoluk mahallemizde depremde yıkılan camimizin de temelini atma aşamasına getirdik. Orada da yine sizlerle buluşacağız. Yine sizlere yaptığımız işleri anlatacağız. Biz Alevisiyle, Sünnisiyle Sarız'da tek yürek, tek yumruk şekilde işlerimizi yapıyoruz. Cemevi bizim için Sarız'da olması gereken bir mekan olarak değerlendiriyoruz biz her zaman. Buradaki vatandaşlarımızın e, bu ibadetlerini yerine getirebilecekleri bir mekansal alan yoktu. Sözlerim öncesinden de başla, başlarken de ifade ettiğim gibi keşke bu ibadethanelerimizi yirmi yıl önce, otuz yıl, kırk yıl önce, elli yıl önce yapmış olsalardı da biz daha başka şeylerin peşinde olsaydık, başka şeyler yapardık. Ama yine de geç kalınmış değildir. Buradan hep Sarızlı vatandaşlarım şu anda da burada güzel bir ilgi ve alaka gösterdiler açılış törenimize de. Özellikle Sarız halkına bu yapmış olduğumuz faaliyetlerde ve çalışmalarda her zaman yanımızda ve arkamızda durdukları için çok teşekkür ediyorum. Bu yatırım bizim Sarız'ımıza ve inançlarımıza hizmet edecek noktada olduğuna inanıyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Hayırlı uğurlu olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Buraya kadar geldiğiniz için siyasi büyüklerime, Sarızlı vatandaşlarıma, muhtarlarıma, meclis üyelerimize, kardeşlerimize, genç çocuklarımız dahi şu anda buradalar. Onun, burada onları görmek bile bizi mutlu eden bir vesile. Hepinize saygılar sunuyorum. Hayırlı olsun diyorum. İnşallah nasip olur. Cenab-ı Allah nasip ederse de önümüzdeki sekiz ay sonra da burada temel atma törenini yaptık. sekiz ay sonra da e, Dallıkavak mahallemizde de açılışını yaparak hem baharın müjdesi Nevruz'dan sonra da e, Dallıkavak'ta açılışlarında buluşmak dileğiyle diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun diyorum.
Baki Başkanımıza.